İkinci Dünya Savaşı bittiğinde dünya iki kutba bölündü. Amerika ve Sovyetler Birliği. Ardından gelen yıllar, casuslar, silahlanma yarışı, uzay yarışı ve nükleer tehditlerle geçti. Ama ya Soğuk Savaş hiç başlamasaydı? Amerika ve Sovyetler Birliği askeri ve siyasi bir yarışa girmeseydi? Dünya üzerindeki pek çok savaş hiç çıkmaz. Kore Savaşı, Vietnam, Küba krizi belki de hiç yaşanmazdı. Dünya bir nükleer savaşın eşiğine gelmeden daha barışçıl bir döneme mi girerdi? Uzay yarışı yaşanmaz, Ay'a insan göndermek için milyarlar harcanmazdı. Belki de teknoloji bu kadar hızlı gelişmez ama insanlar savaş korkusu olmadan yaşardı. Ya da belki birleşmiş bir dünya düzeni kurulurdu. Soğuk Savaş yalnızca iki süper gücün değil, tüm insanlığın kaderini etkileyen bir dönemdi. Peki ya hiç yaşanmasaydı? Sence nasıl olurdu? Sıradaki konu için yorumlarda buluşalım. Takip edip beğenmeyi unutma.